Biz yanlışa muhalefetiz.
Aynen öyle.
Bunu yapan kim olursa, ister akraban olsun, ister belediye başkanı olsun, ister iktidar yanlısı, ister muhalefet partisi, ne olursa olsun yanlışa muhalifiz. Bu bizim görevimiz zaten. İnsan olmak da bunu gerektirmez mi? Bırak gazeteciliği. Yani bunu insan olarak da bunu yapmamız gerekmez mi?
Yapmazsak o zaman yanlışın ortağı oluruz.
Öyle olmuş oluyor. Şimdi en büyük şeylerde ben bir hatırlatma yapayım bu konularla ilgili.
Ya bir de şu anda sadece Twitter'da 10.000 kişiye dayandı.
Evet.
10.000 kişi bizi izliyor. Bu neyi gösteriyor biliyor musun? Urfa'da ve birçok yerde insanlar hakkı ve hukuku doğruları konuşmuyor. Konuşmadığı için insanlar buraya sadece bir Twitter üzerinde 10.000 kişi bizi izliyor. Facebook, Instagram, öbür sosyal YouTube, öbür sosyal medyalar hariç.
YouTube, diğer sosyal medya hesaplar hariç. Evet. Şimdi buradan aslında bu konuştuklarımızın bir özeti olarak da olsun. 5 yılda ne yapıldı diye bu şehir için konuştuk. 5 yılda yapılmayanlar nelerdi? Bunları dile getirdik. Ama bunların muhatapları bizim bu dile getirdiklerimizi ciddiye almadıklarından dolayı bugün seçimi kaybettiler. Sayın Cumhurbaşkanım, Urfa'da AK Parti'nin kaybetme nedenlerinden biri burada yetkili kılınmış kişilerin kamuoyunun beklentilerine cevap vermeyişleriydi. Onlarla ilgili söylemlere, iddialarla ilgili açıklama yapmayışlarıydı. Bunu daha önce dile getirdik. AK Parti neden kaybetti? AK Parti halkın beklentisine cevap vermedi. Bunlar halk adına soran kişilere de bununla ilgili bir açıklama yapmadı. Kazanırken kendi kazanmış gibi, kaybederken AK Parti kaybetmiş diyen bir yönetiminiz, bir teşkilatınız var Urfa'da efendim. Bugün aynı hatayı yeni seçilmiş belediye başkanları da yapmasın lütfen. Şanlıurfa halkına seçim öncesi vaat ettiğiniz konularla ilgili hızlıca açıklamalar yapmanız gerekiyor. Bu insanlar size niye oy verdi? Bu insanlar sizin işte o gündeme getirdiğiniz veya kamuoyunda yolsuzluk, usulsüzlük, israf gibi konularla ilgili kendilerini tespit etmiş olduğu veya sosyal medyadan duymuş, görmüş oldukları konularla ilgili bir düşünce haiz oldu. Belediyelerdeki bir de hizmet görmeyince, kendi memleketinde, kendi bahçesinde, mahallesinde her neyse burada hizmet görmeyince vatandaş ister istemez artık bu yönetim anlayışının buradan gitmesi gerekiyor dedi.
Bir de vatandaşı yok saydılar. O kadar tabii tabii.
Yok saydı. Bütün bu cevap vermeyince zaten yok saymış oluyorsunuz.
O kadar uçtular ki.
Çok ciddi israf vardı efendim araçlarla ilgili.
Şimdi hata.
Şimdi yeni seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve diğer belediyelere söyleyeyim.
Şimdi Mutlu Bey,
Halen araçlarınızın etrafında Büyükşehir Belediyesi'ne veya ilçe belediyelerine ait logoları göremiyoruz. Ne kadar araç sayınız var, ne kadarı sahada, ne kadarı şirketinizde, bunlarla ilgili bir paylaşım bekliyoruz sizden efendim. Halen daha bununla ilgili bir açıklama yürütmediniz.
Beltur başladı ama.
Neyi?
Beltur yani kendi Ablem vurmayı bir şey logo koydu, evet.
Araçlarına logo koymayı mı? Yani bize araç sayılarınızı benim şahsım gece ya belediyenin kaç tane arabası var rüyamda görüp de size sormuyorum.
Vedat Logar'ı buradan tebrik de etmek lazım aslında. Yeni genel müdür.
Kamuoyunun beklentisini size dile getiriyorum.
Evet.
Vatandaş diyor ki benim belediyemi, bana ait olan belediyemin ne kadar araç ve ekipmanı var?
Ben bilmeliyim ya.
Ve ben bu araçlarımı tanımam lazım diyor.
Aynen.
Plakasından tanıyamıyorum. Yanına birer tane logo koyun diyor.
Çok zor bir şey de değil.
Çağrılarıma cevap verin diyor. Ya benim belediyemin ne kadar borcu var, ne kadar personeli çalışıyor, bunlara cevap verin diyor. Bunlara daha önceki yönetimler cevap vermediği için, ciddiye almadığı için bugün yoklar efendim. Aynı hatayı sizler yapmayın, yeni seçilmişlere söylüyorum. Ve özellikle israf, yolsuzluk gibi konularda kamuoyunda ciddi bir beklenti vardı. Bunlarla ilgili yeni seçilmiş belediye başkanları, yani Karaköprü ve Büyükşehir Belediye Başkanlığımız çalışma yürütüyor. Ama bu çalışmalarda bir konu eksik, hatırlatayım. Çalışmayı yürüteceğiniz kişiler lütfen oraya atadığınız kişiler olmasın. Bağımsız denetçiler çağrılarak konunun uzmanları tarafından araştırılsın ki varsa usulsüzlük, israf, yolsuzluk bunun gibi konular gün yüzüne çıkması daha kolay olsun. İşi bilen kişiler konuyu araştırsın.
Aynen, evet.
Efendim borçlar ödenmiyor halen bazı belediyelerimizde. Maaşlarla ilgili de ciddi sorunlar var. Her programda dile getirdim. Bu az önce Veysel Bey de dile getirdi. Atamalara dikkat edin efendim. Yeni seçilmiş belediye başkanları, eski belediyelerden bir umudumuz yok zaten. Atamalardaki liyakata dikkat edin efendim. Ve kriterler çok tartışılıyor kamuoyunda. Ne o? Kendi kriterlere uymayan bir atamadaki kişiler daha sonra başka yerlere görevlendirilmek zorunda kalıyor. Liyakati kenara bıraktık. Bir de kriterlere, atanma kriterlerine uyması lazım.
Maaş zimmetli de çıkabiliyor.
Tabii o da var.
Yani yazık, insanlar mağdur olmasın orada. Atamlar düzgün olsun.
Ve kamuoyu bekliyor efendim. Seçim öncesi işçi alımı ne kadar oldu? Siz ne kadarını çıkardınız? Personelinizden seçim vaadi olarak alınmış, haksız yere alınmış, sadece seçim dönemi değil, bir 5 yıllığı bizimle paylaşın. Belediyelerinizde atamalar, belediye ait şirketlerde en çok buralarda ilgili konular gündemde. Buralarda şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşın. Belediyelerinizi, bütün belediyelere söylüyorum, şirketleri var. Bu şirketlerinizin yönetim kadrosunu, organizasyon şemasını, isimlerini, personel sayısını, araç sayılarını lütfen kendi web sitelerine koydurun. Yoksa bir web siteleri hazırlatın bilgi işlem merkezinize. Bunları kamuoyunda paylaşın.
Bankamatik personel kaç kişi çıktı?
Hak olarak bilelim. Bankamatik personeli denildi.
Ne yaptınız?
Kaç kişi çıkartıldı? Bankamatik memuru olarak tanımlanan kişiler kimlerdi? Ben merak ediyorum. Günlerdir de bekliyorum.